YouTube'un Reisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Osmanlı'nın efsanevi savaşçıları, Yeniçerileri anlatıyoruz. Osmanlı'nın en korkulan ve en disiplinli savaşçıları. on dördüncü yüzyılda birinci Murat tarafından kurulan Yeniçeriler, Osmanlı'nın ilk daimi ve profesyonel ordusu olarak tarih sahnesine çıktı. Devşirme sistemiyle yetiştirilen bu seçkin askerler, padişaha ölümüne bağlıydı ve imparatorluğun en güçlü savaş birliği olarak anılıyordu. İstanbul'un fethinde surları aşan, Mohaç'ta düşmanı bozguna uğratan, Çaldıran'da Osmanlı'nın zaferini garantileyen ordu onlardı. Sadece savaş alanında değil, sarayda padişahın koruyucusu olarak da görev yaptılar. Ancak zamanla güçleri arttıkça siyasete karıştılar, ayaklanmalar çıkardılar ve Osmanlı'yı tehdit eden bir güç haline geldiler. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut, Vaka-i Hayriye adı verilen büyük bir operasyonla Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırdı. Bir zamanların efsanevi ordusu Osmanlı'nın yenilenmesi için tarihten silindi. Yeniçeriler, sadakat, güç ve ihanetin hikayesi. Daha fazla tarih içeriği için YouTube'un Reisine abone olmayı unutmayın.